Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ayşe'nin mutfağından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün yine günün menüsüyle tekrar karşınızdayım. Günün menüsünde çorbamız pirinçli yayla çorbası. Ana yemeğimiz kuşbaşı etli patates yemeğimiz. Ama yemeğimizin biraz yapım aşamalarından sizlere görüntüler vermek istedim. Öncelikle bir adet büyük soğanımızı kuşbaşı kuşbaşı doğradım. İyice karamelize olana kadar kavurdum. Sonrasında bir yemek kaşığı dolusu karışık salça ekledim ve salçamızın iyice kavrulmasını bekliyoruz. Normalde kokusu çıkana kadar diyorsunuz tabii ki, videoları izliyorum bazı arkadaşların. Ama benim salçam ev salçası olduğu için kokusunun çıkmasına gerek yok. Çünkü gerçekten de mis gibi bir kokusu var. Lezzeti de çok güzel. O yüzden sadece yağda biraz kavrulması yeterlidir benim için. Sonrasında üzerine yazdan hazırlamış olduğum menemenlik ekliyorum. Biberi, domatesi hazır doğranmış bir şekilde. Ve sonrasında yine doğranmış patateslerini de ekliyoruz. Biraz patatesle de birlikte yağsında kavuruyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz patatesi yemeğini yaparken özellikle bu işlem çok önemli bana göre. Daha bir lezzet verdiğini düşünüyorum. Hiç suyunu falan eklemeden bu şekilde biraz da patatesiyle sotelemeniz yemeğinize lezzet katacaktır. Şimdi üzerine de daha öncesinden hazırlamış olduğum kuşbaşı dana etimiz, haşlanmış olan dana etimizi de ekledim. Biraz daha kavuruyorum. Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için altın değerinde. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Her seferinde söylüyorum sizlere. Yeteri kadar tuzunu da ekledikten sonra sunum artık hazır demektir yemeğimiz. En son tenceremizin kapağını kapatmadan evvel bir tutam maydanoz doğrayıp lezzetine lezzet kattık ve kapağını kapattık. Dinlenmeye bırakıyoruz. Ayrıca şunu da dile getireyim arkadaşlar. Patates yemeği dinlenince çok daha lezzetli ve kıvamlı olur. Şimdi tenceremize özellikle yağımızı aldık. İster tereyağı, ister margarin, isterseniz ayçiçek yağı, hangisini isterseniz ya da zeytinyağı. Ben ayçiçek yağı kullandım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Makarnamızı iyice rengi dönene kadar kavurdum ve Üzerine yine domates sosundan ekledim. Makarna kavurması yapıyorum arkadaşlar ama bu kez domatesli biberli sosla makarna kavurması yapıyorum. Ben çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Belki bilmeyenlere fikir olur diye düşündüm. Umarım da fikir oluyordur. İyice hepsini birlikte kavurduktan sonra ben bulyon kullandım. Elimde tavuk suyum yoktu. İçerisine 2 adet bulyonu eritip koydum. Şöyle biraz karıştırdık. Tuzunu da ekliyoruz. Çekim yaparken orasını atlamışım. Bir tutam da çay kaşığının ucuyla diyeyim, karabiber de ekledim ve kapağını kapatıp piştikten sonra servise hazırladık arkadaşlar. Suyunu çekmesi yeterli zaten pişmesi için. Sonuç günün menüsü arkadaşlar. Menümüzde çorbamız pirinçli, bol naneli yayla çorbası var. Ana yemeğimiz biraz önce tarifini de aşamalı olarak verdim size aşağı yukarı. Kuşbaşı etli patates yemeğimiz var. Yanında domatesli biberli sosla hazırlamış olduğumuz soslu makarna kavurmamız var. Yaz mevsimine geldik arkadaşlar. Yanına dileyen ister salata yapabilir, karpuz kesebilir ya da soğuk bir içecekle, yoğurtla istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Biz yanına yoğurt kullandık. Günü de bu şekilde atlattık arkadaşlar. Şimdi akşama misafirim geleceği için şöyle güzel de bir tatlı patlattım. Onu da göstermeden edemeyeceğim. Çok acele acele yaptığım için onun çekimlerini yapamadım arkadaşlar. Ama zaten tarifini sizlere daha önce vermiş olduğum bir tatlı olduğu için sadece fotoğraflarıyla paylaşım yapabildim. Gördüğünüz gibi dilleri destan bir triliçe yaparak günü sonlandırdım ben. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.